Orta Asya'dan beri göçebe ulusların zaten en önemli gıda maddesi.
Hı hı. Peki çiğ börek yapmanın püf noktası nedir? En önemli.
Onu kızarttıktan sonra bir bakır tencerenin içine koyar, kapağı kapatırdı.
Hı hı.
O nemlenirdi orada. Tatarların yaptığı bir börek bu. Bize Anadolu'ya da onların vasıtasıyla gelmiş.
Hı hı. Peki çok önemli bir soru daha geliyor. Hazır mısınız?
Tıtıtım.
<chuckles>
<laughs> Hazırım. Ver bakalım.
Çiğ börek mi, çi börek mi?
Şimdi çeşitli söylenişleri var. Tatarların yaptığı bir börek bu. Bize Anadolu'ya da onların vasıtasıyla gelmiş.
Hı hı.
Hatta annemin komşuları Tatardı ve annem çok güzel çi börek yapardı.
Hı hı. Hı hı.
Aslında şu anda yani Türkiye'de kabul edilen çiğ, Ç-İ börek, çi börek yani güzel börek demek aslında.
Hı hı. Çiğ güzel mi demek?
Çi güzel demek, güzel börek ama işte şır börek, şı börek falan diyen var.
Hı hı.
Çünkü onu kızgın yağ attığınız zaman böyle bir ses çıkarır.
Hı hı.
Öyle isimlendirenler de var. Tatarların da yine şır börek falan dediklerini biliyorum.
Hı hı. Hı hı.
Onlar öyle tabir ediyorlar yine, söylüyorlar yani. Evet, evet.
Söylüyorlar. Ama biz burada hep TDK sanırım çiğ diye veriyor.
Çiğ, evet. Yani yumuşak G yok, kaldırdı yumuşak G'yi.
Yumuşak G yok. Evet.
Çünkü güzel börek o.
Hı hı. Ama ben konuşulurken hep çiğ börek diye duyuyorum ve hangisinin doğru olduğunu bilmiyordum.
Ama şöyle, İ ile yumuşak G bir araya geldiğinde, yani onu kaldırsanız da yumuşağa gidiyor.
Hı hı. Sanki öyleymiş gibi duruyor değil mi?
Evet, yani evet konuşmada, konuşma dilinde öyle geliyor çi börek.
Doğru. Hı hı. Hı hı.
Yine o yumuşak G çıkıyormuş sanki.
Evet, sanki öyle bir şey varmış gibi ama aramada çiğ, yani güzel börek.
Evet, evet. Güzel börek.
Aslında böreğin adı güzel börek ve gerçekten çok güzel bir börek.
Çok güzel börek. Yani annem de çok güzel yapardı rahmetli. Onu kızarttıktan sonra bir bakır tencerenin içine koyar, kapağı kapatırdı.
Hı hı.
O nemlenirdi orada ve sonra aldığında böyle sallanırdı elinizde.
Ay.
O kadar incecik olurdu yani çok da güzel açardı.
Onun ince olması önemli değil mi?
Evet, hani hamurunun ince olması, içindeki kıyma biliyorsun çiğden konuyor.
Hı hı. Hı hı.
Onun da belki bir şeyi vardır, göndermesi vardır çiğye.
A, evet, olabilir. Pek çok anlamda yakışan bir isim o zaman.
Çiğ kıyma konuyor. Evet, yani şey rendelenir, soğan rendelenir, işte biraz su konur, karabiber ve tuzuyla sadece o kadar malzemeyle yapılan ama kıyma sadece kızartırken pişirilir ve sulu sulu kalır içi böyle.
Hı hı. Hımm. Hı hı. Peki çiğ börek yapmanın püf noktası nedir? En önemli.
Kıyma çok önemli.
Hı hı.
Yani bir annem şey kaburga tarafından çektirirdi kuzu koyun kıymasını.
Hı hı. Hı hı.
Ondan yapardı. Çok yağlı olmayan, orta yağlı bir kıyma.
Hı hı.
Ve yani genel böreklerde konuşacak olursak, yani sadece çiğ börek değil, genel böreklerde Değil mi?
Hı hı. Evet.
O da önemli. Bütün böreklerde en önemli püf noktası nedir dediğimizde unun kalitesi önemli.
Hı hı.
Çok iyi bir un olması lazım.
Hı hı.
İkincisi kullandığınız, içine kattığınız suyun
Hı hı.
gerçek su, yani musluk suyu değil, çok kireçli bir su değil, içme suyu olması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
O suyun da oda sıcaklığı ama oda yani kış mevsimi ise şöyle parmağınızı bir değdirdiğinizde ılık olacak o su.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ne soğuk olacak ne sıcak olacak. Yağ önemli. Yani biz eğer şu börekler mesela tereyağıyla yapılan börekler ya da serpme börekler diyelim.
Hı hı.
Ama daha çok Ege bölgesinde, Akdeniz'e doğru kaydıkça biraz da zeytinyağı giriyor işin içine biliyorsun.
Hı hı.
Zeytinyağlı börekler var.
Peki börek hangisiyle daha güzel olur? Genel anlamda tereyağıyla değil mi?
Kesinlikle tereyağı. Tabii.
Yani tereyağının lezzeti zaten iyi yağ kullandığınız zaman o sizi rahatsız da etmeyecek.
Halis tereyağı, sade yağ. Tabii. Tabii.
Bu durumda evet.
Midenizi de etmiyor. Endüstriyel yağ değil, mutlaka zaten tereyağı.
Tereyağı.
Kitapta hiçbir şekilde ne margarin ne de başka bir yağ yoktur. Ya zeytinyağı var benim kitabımda kullanılırken tarifleri.
Hı hı. Rastgele bir tarif açayım.
Aç bakalım.
Sıkma çıktı.
Adana sıkma.
Of.
<laughs>
Yanında da kuyruğu sulu. Mesela ben bunu bilmiyordum.
O şey işte, bu da biraz aslında çi börek gibi.
Hı hı.
Isırdığında içinden sulu.
Çok benziyor dışı.
Evet evet, çok benziyor. İçinden sulu sulu aktığı için biraz kuyruğu sulu ismini vermişler ona da.
Çok güzel. Görüntüsü de çok güzel. Yani gerçekten aynı çiğ börek gibi görünüyor. Şimdi kuyruğu sulu yemek istedim. Bir tek ben pişirebilir miyim evde yani? Dışarıda bir yerde yiyemeyeceğim.
Tabii niye? Yok hayır, tabii tabii.
Nerede yiyebilirim? Kuyruğu sulu yiyebileceğim hiçbir yer bulabilir miyim?
Ah, yani <laughs> önceden telefon edip rezervasyon yaparsam memnuniyetle.
Size gelebilirim. <laughs>
<laughs>
Peki son bir soru soracağım. Biz neden böreği bu kadar çok seviyoruz? Yani börek neden bizim için bu kadar önemli? Gördüğüm kadarıyla Türkiye'nin pek çok noktasında çok fazla börekçi var ve herkesin sofrasında mutlaka börek oluyor. Özel günlerde de. Hani sofraların kraliçesi gibi bir şey, hamur işlerinin kraliçesi gibi bir şey aslında.
Öyle, evet, evet.
Yani en popüler hamur işi börek diyebilir miyiz?
Börek diyebiliriz. En popüler.
Neden sizce peki?
Şimdi yufkayla alakası var aslında. Hani ben niye yufkayla börekleri aldım dersen, yufka Orta Asya'dan beri göçebe ulusların zaten en önemli gıda maddesi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani içine o kurutulmuş etini koyuyor ya da kuru yoğurt koyuyor, peynirini koyuyor, onu dürüyor ya da katlıyor, neyse yiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çok göçer oldukları için. Anadolu'ya da gelirken bütün bu ananeleri, gelenekleri tabii beraberinde getiriyorlar.
Hı hı.
Sırf Anadolu değil tabii. Göçler, yani Orta Asya'daki göçler yine Milattan önce 7'lerden beri başlıyor.
Hı hı.
Kuzeyden giden göçler var.
Hı hı.
Yani Kırım üzerinden, bütün Karadeniz'in kuzeyinden gidip Balkanlara ve Avrupa'ya giden göçler var.
Hı hı. Hı hı.
Böylece Balkanlara da bir şekilde yufka ve türevleri de yerleşmiş oluyor.
Hı hı.
Aslında eski Yunan'da ve Roma'da bu kadar ince bir şey yok.
Hı hı.
Börek açma sistemi yok yani. Bu Türklere ait bir şey kesinlikle.
Yani bizim geliştirdiğimiz bir lezzet. Biz zaten hamur işini çok seviyoruz.
Yani zaman içinde binlerce yıl, yüzlerce yıl içinde incelerek, katlanarak bu seviyeye gelmiş olan bir şey börek.
Hı hı. Hı hı. O zaman tadına bakalım mı?
Bizim baş tacımız. Bakalım.
Gerçi ben zaten baktım.
Şuna başlamıştım ben.
<chuckles>
Evet, kol böreğine başlamıştım. Bu su böreği.
Hı hı.
Pardon. Peynirli.
Hı hı.
Ondan da biraz tadalım istersen.
Olur.
Bakar mısın ne güzel yapmışlar. Çıtır çıtır. Şahane. Böreğin en önemli eşlikçisi kim sence?
Yani
Orada ben bir kahve görüyorum da onun için soruyorum.
<laughs> şimdi sıkıştım şu an biraz. Beni döveceksiniz ama ben hiç çay içemiyorum. Çaydan çok hoşlanmıyorum ama yani olmaz mı? Kahveyle olmaz mı? Kahveyle börek olmaz mı?
Nasıl gidiyor sence?
Bakayım. Yani kahveyi ben her şey <laughs> yanında içebilirim. Olmaz mı? O bakışı gördünüz mü?
Yani tabii sen olduruyorsan olabilir.
Ama normalde çay mı?
Yani normalde çay, ayran gibi şeyler ya da ne bileyim hani yazsa limonata, meyve suları falan ama ya asla diyemem ama benim için çaydır.
Ha, ayran, tamam. Ayrana varım. Evet. Ama kahve asla işin içine sokamıyorum. <chuckles> Peki çay mı ayran mı?
Çay. Çay, kesinlikle çay.
Gerçekten mi?
Evet, bence çay.
Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama biz şimdi böreklerimizi yerken ben kendime bir ayran söyleyeceğim. Şimdilik hepiniz hoşça kalın.
Çay değil, ayran.
<chuckles> Teşekkür ederim.